Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü günlüğümüzdeki olayımız ne? Yine odamda çekiyorum fakat buradan yaklaşık bir hafta sonra artık günlüklerimi odamda çekmeyeceğim. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Saçımı kestirdim. Böyle vloglarda daha havalı <laughs> olmak için böyle bir şey yaptım. Ayrıca karanlık ortam videosunu beğenmişsinizdir umarım. Yorumlarınızı buranın altına yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle günlük vlog için, yani 1 dakikalık vloglar için yine abone olabilir veya videoyu paylaşabilirsiniz. Yine buradan odamda bitireyim olayı. Görüşmek üzere. Bu arada şunu hemen belirtmek istiyorum ki videoyu bitirmeden şunu hatırlatmak istedim sizlere. Bildiğiniz üzere günlük vloglarımızın zamanı yok. O gün eğer hani önemli bir şey olmuşsa veya canım sıkılmışsa bildiğiniz üzere günlük videolarımız geliyor. Fakat bunların tam zamanında haberdar olmak için, ilk izleyenlerden olmak için abone olduktan sonra tek yapmanız gereken şuradaki ayarlar butonuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder demek ve kaydetmek. Eğer böyleyse mobil telefonunuzda da aynı hesapla giriş yapmışsanız direkt size bildirim gelecek veya e-postanıza zaten bir e-posta gelecek, bir mail gelecek. Umarım böyle daha iyi olur. Umarım daha çok haberdar olursun videolarımızdan. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.